Ali Can Alkan, 37 yaşındayım, Bingöl, Kığ ilçesindeyim. Lise mezunuyum. Okulum bittikten sonra babamın yanında yetişmeye başladık, baba mesleği olarak. İlk kendi dükkanımıza 2000'li yıllarda adım attık. Çocukluk dönemimizde böyle çıraklığımızı. Ondan sonra bu mesleği sürdürmeye devam ettik. Onun dışında çocukluğumuz güzel. Şimdiki çocukluğa nazaran oynayarak. Ümraniye'ye geliş şeklim şu şekilde gelişti. Benim Maltepe'de dükkanım vardı. Oradaki bina kentsel dönüşüm sebebiyle, yıkım nedeniyle oradaki dükkanımızı kapatmak zorunda kaldık. Burada amcamın dükkanı vardı. Ortak bir şekilde yürütmeye başladık. Sonra dükkanlarımızı ayırdık. Ben Ümraniye'de devam etmeye başladım. 2018'de geldim. Hala devam etmekteyim. Şöyle söyleyeyim. Babamızın yanında başladım çocukluktan. Yetiştik. Dediğim gibi ondan sonra 2013'te ilk kendi şubemi açtım. 5 yıl kadar onu yürüttüm. Ondan sonra zaten dediğim gibi kentsel dönüşümden dolayı oradaki şubemi kapatmak zorunda kaldım. 2018'de de burada aktif olarak devam etmekteyim. Gene aynı şekilde devam etmekteyiz. Bizimki unlu mamulleri börek pide üzerine. Kürt böreğimiz var. Bize ait olan. Tamamen bizim toplumumuzdan, dedelerimizin bize öğrettiği meslek. Kol böreği çeşitlerimiz var. Kıymalı, peynirli, patatesli. Açma çeşitlerimiz var. Peynirli, zeytinli, patatesli. Onun dışında simit, poğaça ve pide çeşitlerimiz. Mesleğe dair unutamadığım bir anı, yani mesleği severek yaptığım için her anı benim için özel ve değerli. Mesleğimizin zorlukları, aslında mesleğimizin şu anki zorlukları eleman sıkıntısı. Eleman yetiştiremiyoruz. Çalışacak eleman zor bulunuyor. Onun dışında erken saatlerimiz var sadece.
Gençlere tavsiyem mesleğini severek yapmaları. Severek yaptıkları işte zaten yol alır giderler. Tabii ki öneririm. Yani biz çocukluğumuzdan bu mesleğin içinde yetiştiğimiz için bu mesleğin bize artıları çok çok fazladır. Hem sosyal olarak hem de maddi olarak. Yani güzel bir meslek, kesinlikle tavsiye ediyorum. Belediyeye teşekkür ediyorum. Hem bizi dinlemiş oldu hem de bizler hakkında daha fazlasıyla bilgi sahibi olabiliyor bu şekilde. Bence güzel bir uygulama.